Evet arkadaşlar, bugün yüzümüzü de gösteriyor. Bugün ne yap? Bugün olay anlatıyoruz. Video çekiyoruz. Zaten video çekiyoruz. Dışarı çıkacağız.
Ne dışarısı oğlum? Bu sıcakta dışarı mı çıkılır? Neyse arkadaşlar ben size...
Doğru, hava 2600, yani doğru, hava 5 milyar derece.
Neyse arkadaşlar bugün 2 hafta önce size yaşadığım evdeki bir olayı anlatacağım.
Evde çekeriz. Anlat.
Arkadaşlar baştan söyleyeyim, edit falan yok. Yemin de yoktur. Biz nereden biliyoruz?
Zaten edit bilmiyoruz arkadaşlar. Edit bilmeyen kişi ne yapsın lan? Edit yapamıyor ya.
Tamam. Bundan 2 hafta önceydi. Evde anneannemle dedemler yokken
Dur, bir şey söylemem lazım arkadaşlar. Bakın. Şurada bak, tam şu alt kısımda bir yer var. Bak tam şurada. Şu altlar, şuralarda bir yerde. Oralarda kırmızı bir buton var. Dokunun. Bir de şu yandaki butona dokunun. Şu yandaki, aşağıdaki. Yeter.
Tamam. Başlayalım.
Başka bir şey istemiyoruz.
Anneannemle dedemler evden gittiklerinde salon kapkaranlık. Evde kimse yok.
Kameraya bak lan, video çekiyor.
Evde kimse yok. Fakat annemle kardeşim uyuyordu. Tek ben ayaktaydım. Birden salondan ses geldi. Kuş cik cik demeye başladı.
Kuşunuz mu var lan?
Ha, muhabbet kuşu.
Ha, tamam tamam.
Göz perdesi var mıdır yok mudur tam onu bilmiyorum. Ama salondan bir tane sesin geldiği açıktı. Çok belliydi yani. Ertesi günü sabah, pardon öğlen, bildiğimiz dedemler falan yok. Dedem yok.
Evet. Lan elini gördü kadın. Neyse hadi anlat anlat.
Aşağıya inmiştim. Ben de Xbox oynayacaktım. Fakat kuşum bir yere 10 dakika bakıyordu.
Evet, oynayacaktım.
10 dakika boyunca aynı yere baktı.
Arkadaşlar bir durun, biz daha güzel bir yere geçecek. Gölgeden hiçbir şey. Heh. Bu arada ben duvara yaslanıyorum.
Arkadaşlar şimdi
%100 duvara yaslanıyorum. Kıvancın belinde sorun olduğundan yastık var da ben %100 duvara yaslanıyorum. Hadi anlat.
evet kuşum, siz de yaşıyor musunuz? Hiçbir fikrim yok ama bir kuş bir yere tam 10 dakika bakabilir mi? Tam 10 dakika, tam 10 dakika. Tam 10 dakikaya bakıp 5 dakikasında bir yere bakıp cikler mi?
Bence hayır.
Bunu yorumlara yazın. Lütfen, çünkü artık kuşum şeydi. Artık 3 kez, günde 3 kez aynı yere, aynı zamanda Yani tam 10 dakika, her yere 5 dakika. Hatta kafasını büküp bir yerde cikcikliyordu. Yani neden olduğunu bilmiyoruz ama annemler falan öyle şeyler yok dedi. Ama inanıyorum ki var. Yaşıyorum. Ben yaşıyorum.
Ben de yaşıyorum.
Hatta geçmişten bir tane anı vereyim hemen size.
Ver.
O ilk başladığı olayı anlatmayacağım bile. Bundan daha korkuncu var. Neyse şimdi biz gece uyuyorum ben, tamam mı?
Evet. Gayet normal uyuyorsun.
Ben çok korkuyorum. Annemin yanında yatıyorum o zamanlar.
Evet, yatıyorsun.
Ondan sonra şimdi yani daha 3 yıl önce yaşadım bunu.
Yani şu an kaç yaşındasın?
13. 10 yaşımda.
10. Yani ben 10 yaşındayken ben de öyleydim arada bir.
Ben 10 yaşındayken arkadaşlar. Gece uyuyorum, tamam mı?
Annem.
Herkes uyuyor. Tabii normal. Saat gece 3 mü ne?
Oha.
Ben uyandım.
Tam normal, oha değil. Ben de öyleyim.
Bak ben uyanmadım aslında yani hala uyuyorum. Bir yerden sonra artık birisi ayağıma temas ediyor. Ayağımı uzatıyorum battan.
Aa, bana anlatmıştın. Neyse videoda da anlat anlat var sen.
Evet. Ondan sonra artık yani ben farklı yere odama geçtim. Artık uyuyamıyorum. Hiç uyuyamıyorum. Yanımda biri olmadan uyuyamıyorum. Işık olmadan uyuyamıyorum ben artık.
Tam ben. Ben de öyle.
Artık yani o bende çok fazla bir etki yarattı. Düşünsenize. Uyuyorsunuz.
Ayağınıza böyle bir şey dokunuyor.
Yok, ayağınız şöyle dokunuyor şöyle. Şöyle dokunuyor sanki gıdıklarmışçasına. Ondan sonra boşluğa çıkartıyorsunuz dizinizi ya da ayağınızı. Onda da dokunuyor. Ama siz bunu göremiyorsunuz. Çünkü tam o anda uyuyorsunuz. Gözleriniz kapalı uyumaya çalışıyorsunuz. Gözünüz açıldığında ise bir şey yok. Öyle şeyler kesilmiş. Battaniye çekiliyor. Arka alttan battaniye böyle çekiliyor.
Battaniye ileri doğru mu?
Böyle yatıyorken şuradan çekiyordu birileri.
Şöyle mi? Ha, yani bak.
Yavaş yavaş.
Bu yastığı battaniye
Şöyle. Ha, öyle çekiyordu.
o hızda mı?
Yok şöyle bak. Şu kadar. Şu hızla çekiyordu. Ben de o anda yaptım ki. Çektim. Bismillahirrahmanirrahim dedim. Ondan sonra artık öyle bir şey olmadı. Ben uyudum orada.
Tabii. Tabii. Tabii Bismillahirrahmanirrahim. İyi ki demişsin. Demezsen daha da kötü. Bende de ya ben de, bekle bak. Bende de her gün annemle yattığımda tabii her gün dedim ya. Bir tek annemle yattığımda Çağla da geliyor ya. Ya yastığı biri şöyle çekiyor. Acaba kim? Kesinlikle kardeşim Çağla değil. Kesinlikle. <laughs> Kardeşim de yani aslında görüyorum. Çağla ver diyor. Veriyor.
Şimdi size bir de başlangıç hikayemi anlatayım. Biraz uzun olsa bir şey olur mu?
Yok lan. Biz bir şimdi. Neyse arkadaşlar bu Neyse şimdi
Tabii. Başlangıç hikayesini anlatayım mı?
anlat anlat. Biz zaten bunları parça parça yaparız. Siz geçebilirsiniz buraya. Hikaye anlatma falan diye. Tamam anlat.
Ha. Gece biz dışarıdayız, tamam mı? Arkadaşım var benden 2 yaş büyük.
Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Şey, ilk şu an hayatında yaşadığın ilk paranormal olayı mı anlat?
Yok. Ondan önce vardı da o hiç korkunç değil yani. Sadece bir sağda biraz ışık 3 saniye falan şöyle kalmasıydı. O kadar bir şey değil. Ondan sonra hiçbir şey görmedim zaten. Neyse. İlk bu kadar işte.
Neyse lan video 6 dakika hatta 7 dakika oluyor lan. Biz bence hikayeden çıkak.
Oğlum.
Video mu geçtik? Geçecek mi?
Dur. Bir sonraki şunu da anlatayım.
Ha, çok kısa olsun.
Biz dışarıdayız, tamam mı? Gece vakti.
Hı hı.
Ya arkadaşım var benden 2 yaş büyük, şu an 8'e gidiyor ama şey neydi?
Evet.
Ben tam giderken biz toparlandık. Eve gideceğiz.
Ne olduk? Ne oldu?
Biz toparlandık, biz eve gideceğiz.
Ha tamam. Ha toparlan.
Ondan sonra ben çardağın orada bir varlık görüyorum.
Hı hı.
Bak belli belirsiz. Saçı şu kadar. Şöyle bakıyor dabbe, hani dabbe olur ya öyle.
<laughs>
Ona gibi bir şeye benzetiyorum. Not söyleyeyim. Orada hiçbir şey yok yani, böyle sabah öğlen baktık hiçbir şey yok. Hiç kimse uğramadı oraya. Gördük. Ben o zamanlar full dışarıda oynuyorduk hatta biz. Gittik, baktık, ışığı açtık çardağın. Bir baktık ilaç kutusu. Şöyle bir ilaç kutusu.
Aa, bunu da bana anlatmıştın.
Evet. Şöyle bir ilaç kutusu.
Hı hı.
Arkadaşım lan bu ilaç kutusu falan diye eğlencesine aldı attı. O zaman
Sonra da yok mu?
yok attı çimenlere doğru. Biz de bir şey görmüyoruz. Biz de bir şey olmaz dedik. Tam eve giderken hani bizim sitede şöyle bir yuvarlak var. Çatının orada.
Hı hı.
Şöyle şuradan şu kadarında simsiyah bir varlık var. Şöyle şöyle duruyor. Şöyle duruyor. Kafası bana dönük gibi şöyle bakıyor.
Ne gibi?
Dönük bana, sanki kafası bana doğru dönük gibi.
Ha, sanki böyle mi? <laughs>
Yok yok böyle şöyle şöylesine gibi.
Hı hı.
Ondan sonra tamam. Ben arkadaşımın kardeşi var. Ona gösteriyorum, o öyle bir şey görmüyor. Orada bir şey yok ki diyor. Tek ben görüyormuşum gibi.
Hı hı.
Ondan sonra arkadaşımı çağırdım. O da bir şey görmediğini itiraf etti. Ondan sonra neyse biz evleri aldık. Neyse abi herkes yan yana oturuyor, dizi falan izliyor.
Hı hı. Hı.
Bir anda annemle benim odam oradan mı ne? Benim odamdan mı annemin odasından?
Siyah bir varlık mı geçti?
Hayır. Oturuyorum ben. Ses yani o zaman biz kapılara falan yağlatmamıştık. Gıcırdıyordu yani. Kapı açılıp kapanınca gıcırdıyordu. Ne yazık ki gıcırdama çıktı.
Hı.
Gittim baktım kimse yok. Artık yani.
Çok kötü. Çok kötü bir olay. Artık psikolojim de yerinde değil bu olaylardan sonra. Artık her gün izlendiğimi düşünüyorum. Şuraya kafamı koyduğumda çeksene.
Ben de. Bekle.
Kafamı koyuyorum, uyuyorum. Bir sürü rüya görüyorum, uyanıyorum. Saat gece 3. Saat 3.30-4 suları. Uyumaya çalışıyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Ettehiyatı okuyorum, Fatiha okuyorum, Sübhaneke okuyorum. Hala uyuyamıyorum. Dönüyorum, dolaşıyorum, hala uyuyamıyorum. Sanki kapıda veya dolapta her yerde şöyle gözler var da beni izliyormuş gibi bir hissiyat var odanın içinde.
Tamam. Bir şey diyeyim mi sana? Bizim de eski evde bak. Eski evde bak. Bir çekil. Şu an video karşıyı gösteriyor değil mi tam?
Ha.
Bak, böyle yatıyorum düzgün. Sanki şu kapıda dolap, sanki dolabın iki yanında 4-5 tane, kapıda bir iki tane kapıda böyle kapı da direkt koridora açılıyordu.
Onu ben de yaşıyorum.
Şuradan sanki ta en arkada kadar falan bir sürü şey izliyor gibiydi lan. Tabii yeni evde kapının içi gözükmüyor. Dolapta benim dolabım. Annemin yanında uyumadığımdan.
Tamam.
Annemin odasında da perde bir dinle.
Öyle bak öyle. Aynı hissiyat.
Perdede sanki 1 milyon tane, hani perdede şöyle desenler var ya şunun gibi bir sürü.
Abo bak bir tane anım aklıma geldi.
Bir dinle, ben de anlatıyorum şu an.
Perde deyince bir tane çok büyük, çok korkunç bir hayvan aklıma geldi şu an.
Tamam. Sonra görüyorum Minecraft'ın The Boiled Ones modunu biliyor musun? The Boiled Ones.
Yo.
Tamam. Siz, neyse arasını izleyenler bilir zaten, direkt bilir.
Var.
O The Boiled Ones'taki şey gibi bir şey var. Şurada da dolap var. Dolabın açılma kısmı simsiyah. Sanki orada The Boiled Ones falan lan var. Perdede de sanki binlerce göz var. Doğru.
Bir şey olmaz.
Şuna bir bak.
Lazım.
Çok iyi bir görüntü. <laughs> Tamam, sanki öyle bir sürü göz var gibi hissediyoruz.
Tamam.
Tabii benim odamda perdede desen yok. Şimşek McQueen var. <laughs> Şimşek McQueen'in gözü parlıyor aynen.
Şimşek çarpsın.
<laughs> Şaka şaka. Benim dolabımda bir de şöyle kapı gibi şöyle açılanlardan. Anneminki kaydırmalı olduğundan iki yanı da açık oluyor.
Bizimki de öyle lan.
Anne bizim ama benim odamda hiçbir sorun olmuyor çünkü her yer, çünkü benim bu kadar Huggy Wuggy'm var. Hani
Huggy Wuggy gören kaçar.
hayır, oyuncak bak. Benim şurama geliyor bak. Benim burama gelen bir Huggy Wuggy var bak. Benim burama geliyor.
Yani yerden yüksek. Bu arada şöyle büyüğüz. Ona rağmen öyle bir Huggy Wuggy var. Neyse. Aga, tamam mı? O yüzden onu alıyordum. Hiçbir şey gözükmüyordu. Şöyle yanıma bir alıyordum. Şurada şöyle tamamen gidiyordu. Yok oluyor. Ondan hiç de korkmadan uyuyordum.
Ya ben de son 15-20 saniyelik size bir şey anlatacağım.
Sıra sende. Tamam şimdi.
Biz bir gün gece dedemle yürüyüşe falan gideceğiz.
Hı.
Yürüyüş yapmak istiyoruz. Ya bir de ben dedemi zorluyorum böyle. Dede ona kadar dede. Ona kadar yürüyelim. Ondan sonra bir yerden sonra artık işe tuhaflaşıyor. Ben gittim. Haribo aldım.
Haribo ne alaka?
Bilmiyorum.
Arkada da Haribo var.
Evet.
Hem de tam yanında.
Ondan sonra abi ben onu yerken hem de yürüyordum.
<laughs> Normal.
3 kilometre, 5. kilometre yürüyüşünde artık şey oldu. Ne? Işık kaynağı var. Tamam, şöyle bir ışık kaynağı var.
Yuvarlak.
Çalıların arasında. 3 tane böyle gölge geçiyor koşa koşa.
Hı.
3 gölge böyle koşarak gidiyor abi. Öyle çok korkunçtu ki. Yani hala gidiyorum ama bir daha da hiç görmedim.
Tamam. Bence daha iyi. Hiç görme.
Hiç görmemek daha iyi çünkü düşünsene yürüyorsun. 3 tane gölge belli belirsiz bak, hiç kimse o ışığın kaynağı yok yani, bildiğin karşı siteden de.
Hı.
Ama oradan da böyle gözüküyordu yani, böyle gözüküyordu.
Hı.
Ama hiç kimse geçmedi. Sadece 3 tane ama bu taraftan yani bizim oradan.
Üç tane kişi şuradan şöyle şöyle koştu mu?
3 kişi 3 tane siyahlı şey. Tam tam bak bizim oradan geçiyor, o taraftan değil. Bu taraftan böyle 3 tane geçiyor gölge. Abi öyle bir korkunçtu ki.
Lan.
Söylemeye yok.
Lan. O şu mu şu an? Ekrana koyarım zaten ben unutmazsam arkadaşlar. Şu an ekranda çıkan şey mi? Kıvanç şu an biz görmüyoruz da. Ekrana ben editle koyarım. Yani editle değil de biz tek bildiğimiz şey ekrana bir şeyler koyma. Bir de kendi sesimizi ekleme. Başka hiçbir bildiğimiz yok editle alakalı. Bu yaşta zaten maksimum ne bilebilirdi.
Evet o. Evet o.
Ekran zaten ben ekran görüntüsünü bulabilirsem alıp koyarım.
Sadece arkadaşlar ayaklar bak.
O olabilir.
Sadece şu teki ama. Teki gözüküyor. Gidiyor. Koşarak. 3 tane gidiyor.
Evet, tek ayak mı?
Tek ayak gözüküyor. Tek ayak gözüküyor.
Evet. Şöyle mi yani bak böyle sanki üç ayaklı bir şey üç ayağını sıra sıra geçiriyor gibi mi?
Aslında ayak da denmez. Direkt uçtular böyle.
Yani şöyle mi bak?
Uçtular, direkt uçtular.
Şöyle mi bak? Bak.
Uçtular, ayak görmedim. Ayak diye bir şey yok.
Öyle ucundan saliselik mi gördün?
Bak şöyle gidiyor. Şöyle uçuyordu. Şöyleydi.
Ha, sanki
Aşırı korkunç.
böyle yürüyor gibi değil de şöyle miydi bak?
Hı.
Ha, şöyle gibi miydi? Şöyle zemini burası, zeminin böyle biraz üstünde de
Hı. Ayak yok. Direkt beden uçuyordu.
uçan bir beden vardı böyle üç tane sırası.
Ondan sonraki gün bilgisayara bakarken abi bak cidden
Bilgisayara bakarken. Bana da arı girdi bilgisayara bakarken.
bak ciddiyim. Oyun yüklenirken video falan yüklenirken hani siyah ekran olur ya.
Aha. O ekranda bir şey mi gözüktü?
Telefonda oradayım. Bir şey gözüktü. Tam da yatağın üstünde şöyle. Şöyle bak, şöyle duruyor. Şöyle bak. Şöyle göstereyim. Şöyle. Şöyle.
Hı. Şu an sen burada mı oynuyordun oyununu?
Yok, yatağım arkamdaydı. Ondan sonra telefonda bak şurada oyun oynuyordum.
Yani bir yap, bir yap. Sana mı bak? Yap şurada yap. Sen o
Şurada şöyle. Bak böyle. Ayaklar burada.
yansımadan mı gördün?
Evet, ondan sonra Allah'ım dedim, Bismillahirrahmanirrahim.
Böyle bir şey bek. Tam ben.
Ondan sonra yok.
Ben olsam onu da eğitim evzi besmele çekerdim.
Ondan sonra da biraz da zaman geçti.
Hı hı.
Sonra telefona bakayım derken.
Korkma. Üst taraftan geliyor. Bu sürekli geliyor.
Dur dur. Hayır oğlum.
Lan! Lan! Arkada.
Ya gireceğim. Tamam, videoyu kapat. Videoyu kapat.
Video mu?